Önceki videolarda Moğolların batıya doğru yapmış oldukları işgalleri ele almıştık. Bu videoda ise yönümüzü doğuya yani Çin'e çevireceğiz. Bu video Moğol Hanı olacak ve ardından kendi hanedanlığını kuracak bir kişinin hikayesidir. Bu video Kubilay'ın hikayesidir. İyi seyirler. Kubilay Han'ın ortaya çıkışı. Kubilay bin iki yüz kırk bir yılında Ögeday ölünce ilk olarak tarih sahnesinde görünmeye başladı. Kubilay'ın ileride Moğol toplumunun en büyük kişisi olacağını öngörebilenlerden birisi de annesi Sorgatteni Hatun'du. Özellikle Tuluy oğullarının yükselişi Sorgatteni sayesindedir. İranlı tarihçi Reşuddin onun hakkında aşırı zeki ve dünyadaki tüm kadınları gölgede bırakabiliyor diyordu. Kubilay Han'ın Moğol Hanı olacağı döneme kadarki yükselişinde Sorgatteni Hatun önemli yer almıştır. Mengü, Han seçildikten sonra Çin'in güneyinde yer alan Song Hanedanlığı'na saldırmak amacıyla harekete geçer. Ta-Li Devleti buna bir engel konumundadır. Moğolların burayı Songlara karşı üs olarak kullanabilmeleri için burayı ele geçirmeleri gerekiyordu. Bu görev için Mengü bin iki yüz elli iki yılında Kubilay'ı görevlendirdi. Kubilay o güne kadar Kuzey Çin'de gücünü pekiştirmekle uğraşıyordu. Ağabeyinin hükmünün ilk aylarında Kubilay Çin'in kuzeyindeki kendi egemenliğini bir hayli genişletmişti. Kendi dirliği olan Xinzhou dışına yayılmak için Mengü'den izin almıştı. Danışmanı olan Yavşu'nun önerisiyle askeri çiftlikler kurdu. Bu çiftliklerin özelliği kendi kendine yetebilmesiydi. Bu sayede ikmale gerek kalmayacaktı. Kubilay özellikle danışmanlarının ve, ve ekonomik, siyasi gücü Çin'deki topraklarına bağımlı olması sebebiyle Çin'e oldukça ilgi duymaya başlamıştı. Bu sebepten Moğol atalarının yolundan, kurumlarından ve değerlerinden oldukça uzaklaşmıştı. Ta-Li Seferi. Mengü'nün verdiği görevi yerine getirmek için Kubilay bin iki yüz elli üç Eylül'ünde harekete geçti. Kubilay'ın bu ilk askeri sınavıydı ve otuz altı yaşındaydı. Diğer kardeşleri yirmili yaşlarında seferlere katılarak askeri dehalarını kanıtlamışken Kubilay böyle bir durumda yer alamamıştı. Bu yüzden bu fırsatı kaçırmak istemiyordu. Moğol ülkesinin en yetenekli kişileri ona bu seferde eşlik etti. İlk olarak birliklerini Shinzi'nin kuzeybatı eyaleti olan Lintau'da topladı. Burada üç elçi heyetini Tali'ye teslim olması amacıyla yolladı. Tali'nin lideri olan Duan Xinqi üç elçiyi de öldürttü.
Bunun üzerine Kubilay'ın Tali'yi cezalandırmaktan başka çaresi kalmamıştı. Ta-Li güçleri Jinsha ırmağı boyunca yerleştiler ve Kubilay'ın ordusunu beklediler. Kubilay komutanlarından olan Bayan'a koyun postlarını şişirerek sal yapma görevi verdi. Bayan ileride Kubilay'ın en önemli komutanlarından birisi olacaktı ve bu onun ilk göreviydi. Bayan yaptığı gece saldırısıyla birlikleri ele geçirdi ve hızlı bir zafer kazandı. Bu galibiyet sayesinde Ta-Li kentini hızlı bir taarruza geçme fırsatı elde etmiş oldu. Çinli kaynakları seferin asıl kahramanının Yavşu olduğunu söyler. Bunun sebebi olarak da Moğol ordusunun kent halkını katletmesini engellemesiydi. Yav, Kubilay'a Tsav örneğini izlemeyi teşvik etti. Tali'ye halkın Moğol üst egemenliğini benimsemelerini ve gereksiz katliam yapılmayacağını bildirmesini istedi. Ancak Moğollar bu taktiği kullanıyor ve barış içinde teslim olan yerlere zarar vermiyordu. Yapılan bu anlatım Yavşu'nun Konfüçyüsçü bir Çinli olması sebebiyle onu biraz abartarak anlattıklarını anlamaktayız. Moğol üstünlüğünü kabul eden Ta-Li teslim oldu. Kubilay sözünü tuttu ve elçilerin ölümünden sorumlu olan kişiler hariç kimseye zarar vermeden Tali'yi ele geçirdi. Kubilay askeri dehasını kanıtladıktan sonra artık dikkatini Kuzey Çin yönetimine çevirebilirdi. Ta-Li seferinin etkisiyle topraklarını daha da genişletmiş ve bugünkü Shensi ve Honan bölgelerinde çoğuna egemendi. Böyle geniş toprakları yönetmek ve istikrarı sağlamak için Lian Shi-en isimli bir Uygur'u Guanxi'ye uzlaşma görevlisi olarak atadı ve düzenli bir yönetim oturtmasını istedi. Lian, Kubilay'ın topraklarında istikrarı sağladı ve buraların gelişmesine katkıda bulundu. Kubilay bin iki yüz elli altı yılında danışmanı Liu Bing-chong'a geleneksel Çin düşüncesine uygun olarak rüzgar ve su ilkesine dayanan bir yerleşim noktası seçmesini buyurduğunda değişim işaretleri vermeye başlamıştı. Bu yeni inşa edilecek şehir başkent olarak mı yoksa yazlık, konak olarak algılanabileceği tam belli değildi. Başlangıçta buraya Kaibing adı verildi. Ancak bin iki yüz altmış üç yılında adı Pekin'in o dönemde adı olan Chengdu'ya nispeten Shangdu olarak değiştirdi. Kubilay'ın Çinlilere karşı olan yaklaşımı ve Kubilay'ın ön plana çıkmaya başlaması Ulu Kağan olan kardeşi Mengü'nün de dikkatini çekmeye başlamıştı. Gençliğinin büyük bir bölümünü arka planda kalarak yaşayan Kubilay hem birliklerini yönetişi hem de Ta-Li zaferiyle öne çıkmayı başarmıştı. Kubilay'ın ayrıca yeni yaptırdığı başkentte hoş karşılanmamıştı.
Mengü bunun üzerine bin iki yüz elli yedi yılında Kubilay'ın düşüşünü hazırlamak için iki yardımcısını Kubilay'ın topraklarına gönderdi. Kubilay'ın ülkesine gelen bu iki elçi Kubilay'a kurmaca bir dava oluşturacaktı. Bu iki elçi vergi kaçırma tespit edip üst düzey devlet adamlarını toplayıp yargılamadan idam ettiler. Sadece bu infazdan büyük Moğol aileleri ile bağı olanlar kurtulmayı başarabilecekti. Mengü'nün görevlendirdiği iki yardımcısı Alandar ve Liu Tai, vergi dairesini incelemek ve Kubilay'ın memurlarını kovmak amacıyla burada bir daire kurdu. İki temsilci seçildi ve burada görev yapan Çinli sayısını azaltmak planlanmıştı. Kubilay için seçenekler kısıtlanmıştı. Ağabeyini reddedip elçileri kovarak sonuçlarını bekleyebilirdi. Bunun sonucunda büyük ihtimalle Mengü kardeşine ceza seferine çıkardı. Kubilay bunu tercih etmedi ve özellikle Konfüçyüsçü ve Budacı danışmanların öğütleriyle aceleci davranmayıp Mengü'nün sarayına kendisini savunma amacıyla Köke adında bir elçi gönderdi. Mengü'nün saldırgan hali gönderilen elçiye rağmen devam etmekteydi. Gönderilen elçi etkili olmayınca Kubilay'ın danışmanları abisinin Karakum'daki sarayına şahsen kendisinin gitmesi gerektiğini ve suçlamalara karşı kendisinin savunma yapması gerektiğini öğütlerler. Çinli kaynaklara göre iki kardeşin buluşması başarılı olur ve kardeşler kucaklaşınca her türlü anlaşmazlık ortadan kalkmıştır. Mengü'nün Güney Song Seferi. Mengü, atalarının yarım bıraktığı işi tamamlamak amacıyla Güney Song Hanedanı üzerine sefer düzenlemeye karar verir. Bu seferde kardeşi Kubilay'a önemli bir görev vermişti. Kubilay, Mengü'nün seferinde kullanacağı dört ordudan birine komutanlık edecekti. Güney bölge hastalıklı ve sıcak olduğundan dolayı bazı danışmanları Mengü'ye bu seferi düzenlememesi konusunda ikazda bulundu. Ancak Mengü bu seferde ısrarcı olduğunu belli ederek ona karşı duranları dinlemedi. Güney Song bölgesi dünyanın en kalabalık şehirlerini içinde bulunduruyordu ve arazisi çok engebeliydi. Bu sebepten savaş için klasik Moğol taktiklerinin işe yaraması zor görünüyordu. Böyle önemli bir seferi planlamak için yanlarında çalışan Çinli ve Müslüman danışmanlarından fikirler aldı. Mengü Han ordularının tek bir bölgeye yoğunlaşmasını önlemek amacıyla dört cepheye ayırdı. Böylece Çinliler daha geniş bir alana yayılmak zorunda kalacaktı. Moğol geleneği gereği Mengü, kardeşi Arık Buka'yı başkent Karakum'da bıraktı ve Arık Buka da abisini dinleyip bu işe koştu. Dört ordunun her birine özel görev verildi. Mengü'nün şahsen yönettiği kuvvet kuzeybatı karargahından güneye yürüyecek ve güneybatıdaki Sichuan bölgesini ele geçirdikten sonra doğuya yönelecekti. Kubilay ve güçleri ise Kaifeng kentinden güneye yürüyüp Çin'in merkezine gelecekler ve Yangtze Irmağı'nı geçerek Song güçlerini yeneceklerdi. Orada da Yunan'dan kuzeydoğuya yürümekte olan Uryan Kadav buyruğundaki üçüncü ordunun unsurlarıyla bulaşacaklardı.
Cengiz'in torunlarından birinin yönettiği dördüncü orduysa Mengü'nün Liupan'daki üssünden yola çıkıp Yangtze Irmağı'nın hemen kuzeybatısındaki Xianyang üzerine yürüyecekti. Planın amacı Güney Song Devleti'ni doğu ve batı olarak ayırmaktı. Ayrıca batıda kazanılacak bir zaferin galibiyeti hızlandıracağı da düşünülüyordu. En büyük zorlukları da Mengü'nün kuvvetleri yaşamıştı. Onların bulunduğu bölge hem arazi açısından çok engebeliydi ve doğal olarak bir savunma yaratıyordu. Bu sebepten süvari güçleri de işe yaramıyordu. Burada çok zorlanan Mengü, Güneybatı'da çok uzun süre oyalanmak zorunda kaldı. bin iki yüz elli sekiz yılı Mart ayında Sichuan'da bulunan Chengdu ele geçirildi. Daha sonraki hedef Chongqing bölgesiydi. Ancak buraya geçişte en büyük engel Houzhou kentiydi. Houzhou kenti komutanı olan Wang Qian kaleyi çok iyi savundu ve Mengü ve ordusunu püskürttü. Mengü komutanlarıyla yaptığı toplantı sonrası da kararında ısrarcı oldu ve Houzhou bölgesinde beş ay seferde kaldı. Mayıs-Haziran aylarına gelindiğinde bölge yoğun bir şekilde yağış aldığından Mengü'nün orduları iyice yavaş hareket etmek zorunda kaldı. Wang Qian üzerine yaptıkları son seferde başarılı olamadı. Bu sonuçsuz saldırıdan birkaç gün sonra Mengü dizanteri sonucu on bir Nisan bin iki yüz elli dokuzda öldü. Kubilay ile Arık Buka arasındaki hanlık mücadelesi. Mengü'nün ölümünden sonra seferler bir anda durdu. Duran sadece Mengü'nün seferi değildi. Ulu Kağan'ın ölümünden Orta Doğu'ya kadar olan tüm Moğollar etkilendi. Mengü'nün küçük kardeşi Hülagu, Müslüman coğrafyasına olan ileri harekatını durdurmak zorunda kaldı ve Moğolistan'a gönderildi. Hülagu arkasında küçük birliklerle beraber Ketboğa'yı bırakmıştı. Mengü'nün bu plansız ölümü Moğolların Orta Doğu ve Anadolu'da genişleme olanına ket vurdu. Mengü'nün ölümü aynı zamanda Moğol dünyasında kargaşaya neden olan taht mücadelesine sebep oldu. Ögeday ve Çağatayoğulları taht mücadelesi için oldukça dışlandılar. Ulu Hanlık için mücadele edebilecek aile Tuluy oğullarıydı. Hülagu, Batı Asya'da kendi egemenliğini kurduğundan tahta aday değildi. Bu sebepten taht için aday görünen iki kişi kalıyordu. Bunlar Arık Buka ve Kubilay'dan başkası değildi. Arık Buka Moğol başkentinden başka bir yerde bulunmadığından dolayı Moğol geleneklerine bağlı bir kişiydi. Muhafazakar Moğollar onu desteklemekteydi. Kubilay ise yerleşik düzen tarzını savunduğundan ve Çin kültürünün etkisinde kaldığı için birçok Moğol tarafından eleştirilmiş, ancak askeri ve yönetim alanlarında gösterdiği başarılar onun önemli bir destek almasını sağlamıştı. Özellikle kardeşi Hülagu taht yolunda Kubilay'ın önemli destekçisi olmuştu. Kubilay abisinden Song seferine çıkacağı emrini bin iki yüz elli sekiz yılı içerisinde aldı. Öncelikle Batur komutasında öncü kuvvet çıkardı. Bu seferde Ta-Li seferinde olduğu gibi askerlerine Çinlileri gereksiz yere öldürmemeleri konusunda uyardı.
Eylül başında Yangtze'ye kadar ulaştı. on gün sonra üvey kardeşi Möge'den abisi Mengü'nün ölüm haberini aldı. Möge onu Ulu Kağan seçimi için ana vatana dönmesi konusunda uyardı. Ancak Kubilay abisinin verdiği görevi tamamlamakta kararlıydı. Song hanedanına karşı seferi iki ay daha sürdürdü. Bunun da nedeni tam olarak belli değildi. Kubilay'dan önce gelen hiçbir Moğol hükümdarı burayı ele geçirememişti. Kubilay da bunun bilincinde olduğundan burada kazanılacak bir zafer onu kurultayda oldukça avantajlı kılabilirdi. Kubilay Yangtze'yi ele geçirmek için birliklerine karşı kıyıya saldırmaların emrini verdi. Burada çıkan çatışmalarda iki taraf da ağır kayıplar verdi. Ancak Kubilay Yangtze'de bir üs kazanmayı başardı. Yangtze'de istediğini alan Kubilay sıradaki hedefi olan Okov'a yöneldi. Okov savunması artırılmış olduğundan Kubilay için kolay bir hedef değildi. Song komutanı olan Lu Windi, Chongqing'den gelmiş şaşırtıcı bir hamleyle Moğol birliklerini delip Ochov'a girmişti. Bu hamle Kubilay'ın bölgeye tam egemen olamadığını gösterir. Kubilay kararlı tutumuna devam ederek kuşatmaya devam ettirdi. Çünkü bu hamle ona Moğol dünyasında itibar kazandıracaktı. Güney Song'u elinde tutmak isteyen Li Zong, Kubilay'ın yanına uzlaşma elçileri göndererek onunla anlaşma yoluna gitmek istedi. Li Zong, Yangtze'yi sınır kabul edip Moğolların ele geçirdikleri toprakların onlarda kalması yönünde bulunduğu anlaşmayı Kubilay reddetti. Bu aşamadan sonra Güney Song'u Arık Buka ile Kubilay arasında yaşanan taht kavgası kurtarmış oldu. Arık Buka, Moğol anavatanında yaşayan önemli devlet adamlarını arkasına alarak ilk hamlesini yaptı. Kendi ordusunun başına Alandar'ı geçirdi. Alandar ordusu ile birlikte Kubilay'ın yeni başkenti Pekin'e hareket etti. Kubilay çaresiz durumda kaldığından dolayı Oçov kuşatmasını kaldırarak hakkını aramaya gitti. Arık Buka kardeşi Kubilay'ı Mengü'nün yasını tutmak amacıyla Moğol anavatana davet etti. Ancak bu davet sinsi bir plandı. Kubilay bölgeye ayak basar basmaz derdest edileceğinin farkındaydı. Kubilay seferin uzadığını öne sürerek bu daveti reddetti. Kubilay Pekin'e bin iki yüz altmış baharında ulaştığında hanedandan birçok kişi onun Moğol dünyasının başına geçmesini istedi. Sonunda Kubilay istekleri yerine getirdi ve beş Mayıs'ta Pekin'de hızla toplanan kurultayda Kubilay Ulu Kağan seçildi. Bu kurultayın meşruluğu tartışıldı. Çünkü şimdiye kadarki hanlar Orta Asya'da ve Moğolistan'da toplanan kurultaylarda seçilirdi. Bu hareket Kubilay'ın en önemli konuma ulaşmak için ilk adımı olmuştu.